Event, event, event. Evet arkadaşlar. Kura çekimimiz için her şey hazır. Evet. Geliyor mu sesim arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Evet. Kapat aç yapalım bazen. Orası takılıyor. Evet. Evet arkadaşlar. Kimler geldi? Kimler geldi? Kimler geldi? Kura çekimimize, kura çekimimize. Evet. Bernardo Silva hala artıyor. Doğru mu? Arkadaşlar. Aleykümselam. Dayıcım hoş geldin. Senin hakkında söylenti çıkaranları söylüyorum. Ege, Can. Senin hakkında söylenti çıkaranlar bunlar. Yok Discord'u salmışsın, yok oyunu salmışsın, oynamıyormuşsun, bir süredir yokmuşsun falanmış filanmış. Yani senin hakkında böyle söylentiler var. Evet evet, 54 olmuş değil mi Bernardo? Dayı tebrik ediyorum seni. Atakan abinizi çağırın. Atakan abinizi de ayrıca alnından öpeceğim. <laughs> Ay. Ya vallahi adamı madara etmişsin oğlum. Bir yerden sonra atılır mı? Ama bak işte ben böyle severim arkadaşlar. Mesela benle oynarken, aleykümselam hoş geldiniz arkadaşlar. Benle oynarken her zaman diyorum ben. Esprisini yaparım. Hani abinizi yeniyorsunuz bilmem ne falan, fark atıyorsunuz falan diye ama buldunuz mu atacaksınız çünkü atmazsanız saygısızlık olarak bence görülür yani bu iş. Çünkü hani sonuçta bu bir turnuva. Yani bir de şey de değil. Bir de bir turnuva yani. Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Kura çekimimize geçelim mi? Taraflar geldi mi taraflar? Alper burada. Tamer burada. Ege ile Ömer nerede? Ege ile Ömer'i çağırın arkadaşlar. Ege ile Ömer de gelsin. Ege ile Ömer de gelsin.
Ege müsait değil. Ya nasıl müsait değil ya? <coughs> Barış yeter artık kardeşim. Ege gelemeyecekse Ömer bari gelsin. Ömer bari gelsin. Arkadaşlar bu arada Şampiyonlar Ligi finalimiz belli. Bu arada şu şeyleri göster. Ses nasıl yok? Şimdi geliyor mu? Geliyor mu şimdi? Geldi. Hah. Evet. Şöyle tekrardan geçelim. Emre Efe ile oynamıştı. Efe ilk maçı 2-1 kazandı. İkinci maçı da 3-1 kazandı ve Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselen ilk takım Efe olmuştu. Efe'yi tebrik ediyoruz. Şampiyonlar Ligi finaline yükseldi. Diğer maçta da hepinizin bildiği gibi Atakan 2-1 kazanmıştı ilk maçı. İkinci maçta biraz hezimete uğradığı 7-0'lık bir mağlubiyet yaşadı. Evet, UEFA'da arkadaşlar onların skorları söyleyelim. Ömer ilk maçı 2-0 yendi. İkinci maçı 3-1 yendi ve yarı finale çıktı. Diğer maçları da hemen söyleyeyim. Ege Arda'yı 3-0 yendi ve ikinci maçta da 2-2 berabere kaldılar. Bu ilk maçta olabilir. Emin olamadım şimdi. Kaan Tunç yani Alper'le Mirali oynadı. İlk maç 2-2 bitti ve ikinci maçta 3-2 bitti. Mirali şikayetçi bu durumdan. Kornerden goller yemiş. Şikayetçi ama maç sona erdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu kadardı. Maçlarımız 3 maç mı oynadınız? Oğlum o diğer maçın sonucunu niye göndermediniz?
O da mı berabere bitti? Ha, senin maç var pardon. Şeyin maç Serdar'la Sero'yla Tamer oynadı. İlk maçı 3-1 kazandı Tamer. İkinci maçı da 4-3 kazandı ve çeyrek finalden yükseldi yarı finale. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Buradan şöyle kameramızı açalım ve artık şu yan dönmüyordu değil mi? Artık eşleşmelerimizi çekelim arkadaşlar. Yok, yan dönmüyor maalesef. Ya Recepolis Tayyip Ekos. Arkadaşım şimdi bak neler yapıyoruz görüyorsun. Sen oradan başka bir şey yazıyorsun. Şu an mesela sana nasıl cevap verebilirim? Git sana cevap verecek. Neyse. Anladım. İki maç. İkisi de 2-2. Üçüncüsü 3-2 bitti. Anladım Mirali. Mirali Kaan şeyle Alper'le oynadı. Çok çekişmeli geçti maçları arkadaşlar. Ve Alper, evet arkadaşlar yarı finalistleri söylüyorum şu an. Tamer, Ömer, Alper, Ege yarı finalistler. UEFA'da Şampiyonlar Ligi'nde Dayı ile Efe'nin finali olacak. Dayı ve Efe finali olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Bu UEFA kardeşim kanalda Recepolis kanalda var. Kanalda var. Karşı atak taktiği diye gir bak. Orada şey yaparsın. Orada var. Evet arkadaşlar, burası Şampiyonlar Ligi gibi oldu. Bu arada arkadaşlar bunun maçlarını hemen yarın yaparsanız, yani bugün yarın bitirirseniz arkadaşlar bunun maçlarını bugün yarın bitirirseniz, yani yarın finalistler belli olursa salı günü UEFA finali, çarşamba günü de Şampiyonlar Ligi finalini oynatırız. İkisini aynı gün oynatmayacağım arkadaşlar. Bir gün ara olacak. Ondan sonra da Perşembe günü de şeyi yaparız. Perşembe günü de Süper Kupa maçını yaparız arkadaşlar. Veya hafta sonunda olabilir. Cumartesi, pazardan birisi de olabilir.
Hemen hemen şey yapacağız bu arada arkadaşlar. Hemen arkasına Dünya Kupası'nı başlatacağız. Dünya Kupası'nda da şu şekilde olacak. Evet, düşük bütçeli kura çekimimiz, toplarımız yok. Bir fanusumuz bari olsaydı. Bir fanus alayım ben bari. Fanus alayım. Bir tane fanusun içinde bari çekelim arkadaşlar. Düşük bütçeli kura çekimi bu konuda haklı Recepolis'imiz. Biraz bize para ver Recepolis. Hatta sen bir fanus alıver bana. Neyse, konuyu çok fazla uzatmayayım arkadaşlar. Hemen kura çekimimize geçiyorum. Evet, bakalım kim çıkacak? Leğen de olur. Yok canım, o kadar da değil. Dalga geçmesinler sonra. Aslında tabakta falan çekebilirdik de. Sonra tabakta kura çekiyor falan dersiniz. Biz sadelikten yanayız arkadaşlar. Bizim lüzumsuz şeylerle işimiz yok. Evet. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar sıra sıra çekeceğim. Yani hemen eşleşmeniz belli olmayacak. Önce çekeceğim, yana koyacağım. Sonra ikinci grubu çekeceğim. Sonra rakipleri belli olacak. Evet, ilk çekiyorum bakalım. Evet, ilk çekiş şöyle koysam nasıl olur acaba ya? Böyle koysam daha mı iyi acaba? Hah. Evet, şöyle yapayım. Evet, ilk takımımız açıklanıyor. Açışı yaptım ve ilk takımımız Ege arkadaşlar. Tam okunmuyor ama neden odakı açıldı? Evet, ilk takımımız Ege. İlk takımımız Ege. Şimdi Ege'nin rakibini çekmiyorum. Ege'nin karşısında olacak, yani rakibi olmayacak kişiyi çekiyorum arkadaşlar. Evet, Ege'nin rakibi olmayacak kişi Alper. Alper ikinci takımımız oldu. Şimdi Ege'nin rakibi geliyor. Bakalım. Bakalım Ömer mi geliyor yoksa Tamer mi geliyor? Ege'nin rakibi. Evet, Ege'nin rakibi. Ho ho ho, Ömer. <laughs> Ege'nin rakibi Ömer oldu ve Tamer'in rakibi de Alper oldu arkadaşlar. Evet, Tamer'in rakibi de Alper oldu böylelikle.
Ege ile Ömer. Evet. Bizim ekip, bizim şey ekibi, modlar yeni gelen arkadaşlarımıza karşı oldu. Ege ile Ömer, Tamer'le Alper oynayacak arkadaşlar. Çok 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 güzel bir kura çekimi oldu bence. Tamer hemen bugün oynamayın ya. Yarın oynayın. Biraz heyecanı şey olsun. Bugün oynamayın. Bugün oynamayın hemen. Bence yarın daha heyecanlı olur. Evet, kura çekimini yapmış olduk. Gerçekten çok heyecanlıydı bence de. Ben sizden daha heyecanlıyım arkadaşlar gerçekten. Çok çok zevkli bence. Yani ben böyle şeylerden çok keyif alıyorum. Çok hoşuma gitti yani. Bakalım. Vallahi ben bir şey yapmadım ya Recep Olis'e. Kura çekimimiz sona erdi. Evet, kura çekimimiz arkadaşlar Viyana'daydı. Viyana'dan bildirdik. Serdar, niye adama sansür uyguluyorsun ya? <laughs> Evet, kura çekimimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize ufak bir oyun gösterisi de yapayım.
EA Sports.
Ondan sonra yavaştan geceye sizi yolcu edeyim arkadaşlar.
It's in the game.
<laughs> Arkadaşlar artık oyuncu almıyoruz. Bıraktık. YSY Pazarcı Team görevdeydi tüm gün. Tüm gün görevdeydi arkadaşlar. Ve tüm gün. Allah, Henry gitmiş. Ya alayım diyordum Henry'yi ya. Lan bu da artıyor ya. Ne biçim bu iş ya? Vallahi anlayamadım ya. Bir teklif olmaya görsün ya. Bir teklif olmaya görsün ya. Ya arkadaş. Ha şuna bak. Ya böyle bir saçmalık yok ya. Ya vallahi böyle bir saçmalık yok ya. Şu Gattuso'yu bari alayım ya. Al. Bunda da var teklif. Hayret bir şey ya. Al. Al bu da artmış. Ha vallahi yok ya. Böyle bir şey yok ya. Alamadık bunları ya. Tamer sen buna teklif yapıyor musun hala?
Bunlar geri çıkar arkadaşlar ya. Ben size söyleyeyim, bunlar geri çıkar. 2 milyar olur bunlar geri. Vallahi olur. Vallahi derken yani tahmin anlamında. Bak bir Klose böyle. Bir de nerede seninki? Bir de Hernandez hala böyle. Takas yenilenecek 3'te. Ha. Dur bakalım. Bekleyeceğiz. Butra. Butra. Butra da sıkıntılıymış. Kohler. Kohler'i satmış bugün bizim Discord'dan birisi. Ya Gullit çıldırmış ya. Hala istiyor adam. Adam çılgın ya. Tamam da bu adamı niye satmıyor burada isteyen? Önceden satıyorlardı bunu. Şimdi niye satmıyorlar bunları? Şimdi niye bunları satmıyorlar? Önceden satıyorlardı. Yakında bunları da satan olmaz ha. Ben size söyleyeyim. Gullit'in şeyi yok diye. Herhalde muadili yok diye. Böyle bir aha Rooney'e bak, Rooney'e. Serdar Rooney'e bak. Rooney'e bak Serdar. Hayret ya. Vallahi olabilir ya CR. Nedved'i sattım. Helal olsun sana. Bellingham'ı işte ben dedim ya 1.600'den alın diye. Bellingham'ı 1.600'den alın dedim size, almadınız. 2 milyarı geçti. Bu da maksimum oldu. Almazsanız al ya. Al. İyi geri gelmiş şuna teklif bari. Ya adama mesela satılık ya. Satılıkken bir şey yok. 3 tane teklif geliyor. Adama 3 tane teklif geliyor, hemen 100 milyon yukarı çıkıyor. Bak mesela. Bak şu. 2 tane teklif geldi. Düşüyordu bu. 2 tane teklif geldi. Takas gidecek diye saldırdı millet. Takas gitmez ya. Geri gelir takas oğlum. Nasıl gidecek takas? Ha, ondan dolayı mı? Ha. Doğru. 300 milyon ciro yapar mı ne demek ya?
Müdür. Vallahi müdürü bilmem de bence yapmaz. Evet, kuramazsın ya. Kadro nasıl kuracağız? Hadi alsak şunları birerden. Gattuso aldık 1 milyara diyelim ki. 1 milyar Gattuso diyelim ki. Hadi 1 milyar Köhler aldık diyelim ki 2. Hadi Butra'yı forvete koyalım. 3 milyar etti. Rooney'i de alalım. 4 milyar etti. Klose'yi de alalım, hadi 5 milyar etsin. 2 forvet oynasak. 5 oyuncu 5 milyar etti. Hernandez daha alamıyoruz. Mevki kalmadı. 5 oyuncu 5 milyar etti. Mevki bitti. Şunu alsak 6,5 Ferdinand'ı alsak. Yani Ferdinand'ı aldık 6,5 etti. 5-6 oyuncu etti. 7 oyuncu etti. 5-6 oyuncu etti aynen. 6 oyuncu 6,5 verdik. Daha fazla da azdan azdan söylüyorum. Kuramıyorsun ya. Kuramıyorsun. Kaleci Yaşin'i alacağız ya artık. Herhalde 116 takası gelince düşer. Aleykümselam. Hadi ya. Vay anasını sayın seyirciler. Hayret ya. Foden da düşmedi bak. O kadar stok geldi Foden'a. Hala düşmedi ya. Oo, Mirali çılgın. Çılgın Mirali coşmayı bekliyor. Oğlum bak bunlara gece bir şey olmaz değil mi? Mirali bizi tacize başladı bu sefer de. Oğlum gece bir şey olursa bunlara vallahi erken yatacağım. Al. Al. Hala istiyor adamlar ya. Adam 1 milyardan istiyor ya. Bunlar kafayı yemiş ya. Ya böyle bir şey yok ya. 999 milyondan istiyor adam ya. Ruben Dias tehlikeli. Ruben Dias bende çok var mı? Kaç tane var bende Ruben Dias? Kaç tane var ya? Oo, çok varmış lan. Vallahi çok varmış. Evet, tehlikeli. Turnuvaya nasıl katılacağız? Turnuva komisyonuna yazabilirsin.
De Ligt iyi. De Ligt alabilirsin. Evet. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sabahı görür inşallah ya. Görsünler artık ya. Gece müdahale edin oğlum bunlara. Bir şey olursa. Vallahi yatacağım ben, dayanamayacağım. İşlerim var yarın sabah. Oh oh bak iyi ki. Ha, satamadın daha sen bunu değil mi? İyi ki sattın diyecektim. Daha satamadın değil mi bunu? Poyraz sen gelme kardeşim ya. Senin hesap bende. Sağ ol abicim, vallahi iyi olur. Ya şey yapma ya. Bunlar da Tamer'in dediği gibi şey olur. Büyük ihtimalle sabaha görür ve Foden gibi şey gibi. Yükle oğlum işte, tekrar aç. Şeyden yazın. Discord'dan yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir kura çekimi oldu. Ege'ye de bildirirsiniz. Tamer şeyle Ömer'le eşleştiğini. Görüşürüz. Kapatalım artık. Geç oldu saat. Allah'a emanet olun. İyi geceler hepinize.